Arkadaşlar bugün biz resim yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Kalemlerimizle başlayacağız.
Oh, oh,
Sonra da oyunumuzu başlatacağız.
bir.
Hadi görüşürüz. Oyun başlıyor. İstersen. Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdi oyun başladı. Biz ben resim yapacağım. Buna ev çizeceğim. Sonra da boyayacağım.
Başlayın bakalım.
Tamam.
Ne çizeceksin bize tam olarak?
Ev.
Ev mi?
Ben de
Peki Esila ne çizecek?
o anca karalama yapar.
Karalama mı yapar?
Evet bak yapmış bile.
Bakayım sen ne çizdin? Bu ne ya? Bu ne böyle?
<laughs>
Aa, sana da güzelmiş. Şimdi abla çizsin de sen gör bakalım. Çok güzel ev çiziyor. Bak başladı bile. Elmira evini tamamladıktan sonra bize gösterirsin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki şimdilik ben gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Elmira ben geldim.
Hoş geldin.
Ev nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Bak.
İyi mi gidiyor?
Elimi
Çok güzel. Renkli kalemlerimiz var değil mi? Elmira, evi hangi rengi boyayacaksın?
Ben karışık yapıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Renkli bir ev olacak. Esila, sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun benim baba? Öyle niye vuruyorsun buraya? Hı? Peki Esila bana oradan mavi kalemi gösterir misin? Kalemlikten bir tane alır mısın?
Bunlar
Bak buradan bana bir tane mavi hangisi onun?
ne?
Mavi.
Mavi.
Aa evet sen mavi öğrenmişsin.
Biliyorum.
Peki bana oradan pembeyi verebilir misin?
Buna benim.
Aa sen pembeyi de öğrenmişsin. Peki bana oradan bir yanak verir misin?
Ah.
Yanak ben rengi söyleyeceğim. Hayır.
Kırmızı.
Hayır.
Kırmızı.
Bana oradan yeşil verir misin? Elmira ben senden istemedim. Ondan yeşil istiyorum ben. Esila.
Yeşil.
O yeşil değil bir kere. O kırmızı.